Ben de senin.
Ek, ekmek kuyruğu bu. Ama içerisi klasik araba dolu. Gireceğimiz.
Şampiyonlar Ligi.
Şu kendi arabası mesela 500 beygir 5 silindir. Bu arkadaş 5 silindirle zaten direkt yarışları yapıyordu içeride.
Bu.
Seversin.
Aa ne diyorsun? Bak ne var?
Tokyo'ya hoş geldiniz.
Bu ne ya?
Tokyo'ya hoş geldiniz.
Baba dizmiş.
Bu ne ya?
Sen lifte bak lifte.
Abi. Akşam gözüm net görmediği için kör oldum göremiyorum.
Skyline'ı gördün mü sol bu tarafta? GT- GTR var orada sağ tarafta.
Da var orada bir tane. Çok güzel. Kafalar güzel.
JP Performance'ın e, burada sadece yemek bölümündeyiz. Ayrıca müzesi var. Karşıda da e, bir dükkanı var. Burada gördüğünüz bütün otomobiller elemanın kendine ait.
Kırmızısı bende kırmızı vardı ya.
Evet. Senin kırmızıya benziyor değil mi?
Ben kırmızının kalıplarını da aldırdım.
Yalnız
Çamurlu kalıpları duruyor hala bende. Ama Ahmet abi. 250'den sonra sıkıntı yaratıyor.
Hani KT yazmışlar.
Bunu burada değil miydi o?
Mevlüt. Mevlüt.
Buradaydı.
GP kimdir?
Abi JP kısacası e, araba hayalini yaşayan adam. <laughs> Öyle söyleyeyim. Modifiye garajı vardı bunun ortağımla beraber. Sonra televizyon şirketinden e, keşfedildi. Orada modifiye, araba alım satım, galerici gibi Jean Pierre Kraemer.
Jean-Pierre değil mi adı? Şey Alman değil galiba.
Bu Bahamaslardan geliyor. Yani Amerika kökenli e, bir kişi. Porsche'de kendisi şey yapmış, stajını falan yapmış. Sonradan e, o ilk gördüğümüz mekanı açtı. Komple tamirhanesinden, shop'undan. Sonra yavaş yavaş YouTube videolarına yönelmeye başladı. E, ondan sonra tamirciden fazla medyacı arkadaşları oldu bunu tabii ki ister istemez. Hani e, ondan sonra da gitgide yani şimdi 6 tane binası var.
Sürekli yeni bir şey icat etmeye çalışıyor.
Evet en son go-kart pisti değil mi?
Hatta bu yok en son şimdi lojistik e, kargo şirketini satın almış.
Yap- Yapıyor kapalı. Hı.
Çünkü bazı sorunları yaşadığı için yani. Çünkü siparişler aşırı derece çok geliyor.
Kendi lojistiğini de kurdu yani.
Kendi lojistikini şimdi yavaş yavaş kuruyor. Ama e, en ünlü olan birinci e, mekanı tamirhane olan yer ilk başladığı yer. İkincisi burası. Lokantasından işte araba gör- gördüğünüz gibi araba lokasyonu.
Evet tekstil tekstil de var aynı zamanda.
Tekstil burada yapıyorlar. Üçüncüsü abi oraya da gitmek isterdim ama biraz geç oldu. Ee, müzesi var kendisinin. Üç kat, dört katlı müzesi var. Yani orada şahsi modifiye yapmış arabalar var. Bir de BMW, Audi, VW bunların yarış arabalarını sergiliyorlar.
Hı.
Ee, bahsediyorlar işte tanıtıyorlar. Ondan sonra bir tane e, dördüncü bir bina almış. Orası da kendine ait bir tane pist. Ama orası herhalde kiraya benim bildiğim kadarıyla. Arabalar kendi arabalarını test ediyor. Çünkü çoğu yaptığı arabaların modifiyesini yapıyor ama Almanya'da ruhsatla sorun olduğu için e, pek yani caddede göremiyoruz. O yüzden ki o pistte videolar çekiyor yani bir şeyler üretiyor.
Hı.
Beşinci binası da burada go kart yapacakmış şimdi en son.
Evet kapalı alan.
Millet ona kapalı alan. İşte ona seviniyor millet. Çok sevilen birisi yani öyle söyleyebilirim.
Evet. Şu an biz Dortmund'dayız değil mi?
Aynen.
Dortmund merkez.
Dortmund merkezindeyiz.
Evet yolunuz düşerse buralara bekleriz. Otomobil severler için gerçekten bizim hayalimizi yaşıyor adam be.
Gerçekten öyle abi.
Evet. Şöyle bir tur atalım. Buradan nereye gidiyoruz?
Abi buradan e, onun yakın arkadaşı olan marco degenhardt diye bir tane YouTube'cu var.
Hı.
O da asıl yani bizim tayfadan diyebiliriz. Önceden direkt yarışlarından bunlarla tanışmışlığımız var yani arkadaşlarımız. Zamanında bunlar kendi arabalarını tamir ediyordu. Yani kendi uğraşıp edip çaba bir şeyler yapmaya çalışıyorlardı. Onun yanına gideceğiz. Onun da kendine ait bir müzesi var. Bu kadar büyük değil. Ama o da e, kendine ait e, klasik arabalarla e, donanmış bir tane müzeye gideceğiz inşallah birazdan.
Hadi bakalım. Birazdan orada görüşürüz. Doğuş.
Çok güzel, çok keyifli.
İsterdin değil mi böyle bir dükkan?
Ya böyle bir koleksiyonum olsun ve bunu insanlarla paylaşayım gerçekten çok isterdim. Bunu uzun zamandır düşünüyorduk ama tabii Türkiye'de bunu yapmak biraz daha farklı şartlar gerektiriyor. Yani adam çok güzel bir iş yapmış. Herkese de paylaşmış. Araba sevgisini de herkesle paylaşmış. Bence canı gönülden tebrik etmek lazım.
Abo. İtalyanlar üstü. Üstteki Lancia mı? Dedra AŞF.
Çok güzel.
Alfa, Fiat. Fiat Coupe'ye bak ya. Ve yarış yok yarış arabası değil, normal standart. Yukarıdakini gördün mü?
Aa Martini çok orijinal.
Martini. DTM arabası mı bu? Evet DTM.
Evet evet evet. Yani orijinalle
Sade
Olsun yani yok yok biz tabii DTM DTM replika yani sonuçta.
uygun DTM car yapmışlar. TM Performans selamun aleyküm. Seversin. Hastası.
Şu da Mutlu, Mutlu abi hediye etti bak.
Levella zaten Mutlu abi iyi bir insan ya <laughs> bize de.
Mutlu abi bize de bir tane G82 M.
Yalnız bakar mısın Ford'un güzelliğine?
Evet, evet.
Ve çok güzel şey yapmışlar. Mesela geliyor geliyor işte Ford, Ford devam ediyor. Orada Audi 50.
Abi bu Ford'ları görünce benim aklıma Oktay Kanlar geliyor.
Şu araba Doğuştan.
Evet Oktay Kanlar zaten şimdi bu videoyu seyrettireceğim onlara.
Şu araba 8 8
900 beygir. Biz ne motorlar parçaladık ama hiç ünlü olamadık bu konuda.
Bak bir de ta, e,
İşte dostluk böyle bir şey. Biz de işte doğuşta video çekiyoruz ki reytingimiz artsın diye. Bakalım kısmet artık.
Abi beni hiç tanımıyorlar. Düşmesin video.
yok yok.
Reytingleri.
Yakışıklığında belki bir şey olur.
Burası da Dyno panoraması.
Bak bunu eee, çok bilmezler Türkiye'de Audi 50. Ya aslında Polo. Aynı şey zannedersem.
Bazı mı?
He?
İlk versiyonları mı?
El- Audi 50. E, zannedersem Polo'yla aynı şeyi kullanırlar. E, bazı kullanırlar. Oyuncak bakar mısın kaplan?
Granada meşhur. Bizde de vardı bundan.
Bize station wagon'un akrabalar gelirdi. Ben bunun için uyumayı çok severdim. E, genelde içindekiler çalınmasın diye beni koyarlardı. E, kutu kola ve muzları ben patlatırdım.
Sesi çok güzeldi o zamanlarda bunun. Küçükken de çok hastaydım sesine. Demek bebeklikten geliyor her şey çocuk.
Duvara bakar mısın? Bir de duvara alabilirsen. Ya bir kadın eli değdiği belli biliyor musun? Burada da eee, böyle eski otomobiller dışında eski parçalar da var. Böyle şunun olduğunu bilmiyorum ama aküyle ilgili bir şey herhalde. Test cihazımdır nedir? Sen de bunları satamadın ha elinde kaldı.
ne? Yo veririm abi ben dağıtırım.
Doğuşcan nerede? Doğuş kayboldu. <laughs> Evet olabilir. Doğuş tornavidayı da aldın. Yukarıda ne var? Yukarısı da şu tarafa doğru gidelim mi? Station Wagon Mercedes en sevdiklerinden bir tanesi. 26 bin markmış zamanında bu otomobil. S123 2.3 motor 75 ile 86 arası üretilmiş. 4 silindir. Vay be. Ee, 26 bin mark.
Aa Lancia.
Bakar mısın paraya? Söyle.
Aa Escort.
Bu arabanın e, kompresör motorunu swaplayacağız.
Vay WRC'de az mı izledik bunu be. İyi paraymış ya.
O. Ee, bunu da bilen bilir. Omega. Lotus. Elemeden olmaz. Ben Türk'üm ya. <laughs> Doğuş neredesin?
Buradayım abi. Burada şaşırıyorum biraz da.
Evet. Mutlu abi eski arabaları hep buraya başlamış. Burada şurayı bir eee gösterebileceğim mi? Oktay Kanlar bunu da görsün. O Lancia HF Integral var yukarıda. Audi U Evet HF Integral yukarıda bak o Quattro bu ama kesik olmayan. Heh.
Yani işte bu orijinal olan.
Bu bu
Ben çocukluk anılarıma gittim. Oradan gelmeye çalışıyorum geri.
Oktay Kanlar bunu da görsün diyorum.
Evet, evet, evet.
Evet burada yine bir güzel bir Toyota Celica var.
Bu bu Power FM'in bize yıllarca sağ olsun e, izlettiği VRC.
Bunları seversin. Japon işi.
RX-7 FC çok güzel.
Bu da çok güzel. Manta, o GSI Manta.
Şuradaki Lotus çok enteresan geldi. Omega yazıyordu. Opel'e Opel'e benziyor diyecektim gerçekten.
O, o Opel Omega Opel Opel zaten. Opel e, yok hayır.
Sonra da Opel mi satın aldı onu daha sonra? Sanki öyle bir izlenim mi var o şasede?
Yok mesela o otomobil birkaç markayla üretildi. Mesela e, şeyde de e, Avustralya'da Holden diye satıldı.
Çok enteresan.
E, motor Lotus motoru e, gerçekten çok güzel bir motordur. Ben bir kere kullanma şansım oldu. Yani yaşadığım en güzel günlerden biriydi. Gerçekten çok güzel bir araba. E, ben Opel e, olarak kullandım. Opel 400 diye geçiyor zannedersem. Yani muhteşem performansı var. Hatta yarışlarda da bir ara çok kullanıldı bu otomobil. Şimdi İngiltere için, e, Avrupa için Opel. Hatta Vauxhall. Ondan sonra işte farklı farklı isimler e, Makbulü Lotus.
A- Ahmet abi bu dükkan en çok seni çocukluğuna götürdü herhalde.
Lotus Omega. Beni çocukluğuma götürdü. Şu an çıkamıyorum içinden. <laughs> Yani <laughs> hele ki o Granada. Mesela ilk kutu kolayı ben o arabayla beraber gördüm. Çünkü Türkiye'de kutu kola yoktu.
Aa.
Almanya'dan akrabalar gelmişti. Station Wagon. E, açmıştım vay be falan filan çok enteresan gelmiş. Hatta o zaman onlar çıkıyordu.
<laughs> Aa çok iyi.
Hatırlarsın. Tık diye öyle çıkıyordu. Ee, işte diyorum ya ben onun işte uyuyordum böyle akrabalar aman işte çalınmasın diye. Bir de evde yer kalmıyordu. BBGV gibi oluyordu hep. Böyle akrabalar geldiğinde. Öyle bir anım var onunla ilgili.
İnsanların içine de dokunan bir yer aslında burası.
Evet. Şu direksiyonlara bakar mısın yukarıda? Evet ne lazım sana Doğuş? Ne direksiyonu verelim?
Abi şuradan şeyi çalarsak şu
Şu Mercedes'inkine bakar mısın yalnız? Kemik rengi olan. Evet çok güzel bir yer yapmışlar. Sadece otomobil de değil. Mesela şu arkada e, eski otomobillerin göstergeleri falan var. E, oyuncaklar var. Yani gerçekten e, müze gibi müze yapmışlar. Ve mesela ben e, şöyle bir hani bireysel Türkiye'de müzecilik çok fazla yok. Olanlar da mesela bir konsepti yok. Böyle farklı farklı otomobiller koyuyorlar. Bir İzmir'deki Özgür Key çok güzel bir konsept yaptı. Ama yine de Key Müzesi. Ama yine de gel gelelim. Hani böyle e, halktan kopuk ya. Mesela onun için bir yere gitmen gerekiyor.
Evet. Evet.
Düşünsene şu an Bakırköy gibi bir yerdeyiz. Bir sokağa girdik, otomobil müzesindeyiz.
İleriki sokakta başka bir müze var.
Evet, başka müze var.
Birkaç dakika sonra başka bir müze var.
Evet, evet yani bireysel müzeler gerçekten bir tane de Düsseldorf'ta müze vardı. Ona gitmiştik geçenlerde eşimle. Ee, eski tren, evet eski tren e, kendi arabalarını da koyabiliyorsun oraya.
O kiralık yer abi. Orası kiralık.
Araç da satabiliyorsun.
Kiralayabiliyorsun abi. Aynen.
Yani aynı zamanda müze yani hoş bir yer.
Olduğu yerden.
Hı.
Ee, şu arabanın aynısından arkanı döndüğün bu arabanın aynısından bir sarısı var.
Hı. 2002. Yok 1602'miş o.
Vallahi bak aynı bu kasa ama sarı.
1602'miş pardon. Sarı.
Bir de M3 motoru var.
M- M3 motorlu. Ya işte burada şimdi mesela biz de bunları yapamıyorsun ki M3 motorunu bulmam bir dert. Bu arabayı bulmam başka.
Aynen öyle. Bir de çoğu gördüğün şey mesela seyircilerin e, gönderdiği eşyalar.
Hibe.
Yok yok eşyalar.
İşte ya işte biz buna hibe diyoruz yani.
Hediye gönderiyorlar. Ha tamam.
Hibe diyorlar buraya.
Unuttuğunuz bir sorun daha var.
Usta. Ee, onu
O da üçüncü sorun.
Ya şöyle söyleyeyim buradaki seyirci arkadaşların hani sevgisi sevgiyle yaptıkları bir iş olduğu için belli oluyor zaten.
da çözeceğim. Evet. Ne yaparsan yap, aşkına yap derler ya.
Ya hep
Ana.
Mevlüt buru, biz şimdi buraya ni- kime geldik?
Kime geldik? Jean Pierre Kraemer'ın samimi bir arkadaşı.
Tamam.
Ayrı, hani ayrıyeten benim de bir arkadaşım oldu belli bir zaman sonra. Burada çalışan tamirci arkadaşlarım var. Arada sırada böyle bir ziyaret ediyorum.
Etkinlik.
Etkinlik, e, küçük bir müze, klasik araba müzesi.
Burası müze galiba değil mi? Evet. Şöyle otomobilleri gösterelim.
Hani yeni arabalar da var ama bu iki tayfaya ayrılıyor abi.
Evet.
Bir e, elektrik araba, bir de e, klasik arabalardan ayrılıyor burası.
O Renault 4 bile var. Hah. Evet.
Ama içerisi klasik araba dolu. Gireceğimiz.
Şampiyonlar Ligi.
Şu kendi arabası mesela 500 beygir 5 silindir. Bu arkadaş 5 silindirle zaten direkt yarışları yapıyordu.
Bu.
İçeride yarış arabasını da göstereyim sana.
Evet.
Bu arabada e, Heilbronn'dan e, Yasin diye bir tane Türk arkadaşın arabası.
Hı.
Walter.
Gecenin bu saati çoluk çocuk herkes buralarda.
Fuar için akşam 9'a kadar açık abi.
Normalde kapalı değil mi?
Normalde saat 6 6.30'da kapatıyorlar.
He? Çıt çıt duruyor.
Her yerde otomat var girdiğin görüyor musun?
Tabii adam ekstra geliyor abi.
Hi. Bu da hanımı onun.
Evet.
Darf ich rumkommen? Ja. Lange nicht. Lange nicht gesehen. Ja. Das ist ziemlich cool. Also siehst Ja, der
Evet.
Evet bugün klasik bir garajdayız. Neler düşünüyorsunuz?
Valla e, Türkiye'de böyle şeylerin olması gerekiyor bence. Ne diyorsun Doğuş? Katılıyor musun bana?
Az önce gördüklerimizden ben çok etkilendim. Araba Ha- neden, neden olmasın?
Hatta biz yapalım bunu ya. Başkası yapacak gibi değil yani ne yapalım? Yani e, böyle büyük bir yer olan varsa bize yazarsa.
Ee, araba evet gerçekten canlandırmak isteriz. Yani araba kültürüne acayip sahip çıkıyorlar.
Evet.
Hepsinin kendine ait bir konsepti var. Burası da çok enteresan, kendine has, nevi şahsına münhasır bir yer. Ee, ve yani Almanya'da her yerin kapalı olduğu bu saatte bile insanlar şu an burada vakit geçiriyor, sohbet ediyor, etrafı görüyor.
Bir de çoluk çocuk buradalar yani.
Yani dışarıda da klasik arabalar var. Etkileyici ya. Çok insan iyi hissediyor. Yani özellikle araba sevenler, otomobillerle iç içe olmak isteyen insanlar için deşarj olabilecekleri, vakit geçirebilecekleri çok güzel yerler. Bunu da çektik bence.
Sadece on değil baksana yani şunu Türkiye'de görsek herhalde yani
Çok güzel. Çok güzel yapılı arabalar.
evet yani bittim.
Çocukluğumun arabalarından.
Mevlüt çok sağ ol bizi böyle bu saatte <laughs> buraya getirip bütün hayallerimizin içine ettin. Sen şuradan birkaç tane ver bize.
Abi görmek ben birkaç tane istek
<laughs> Yani yani bu saatte mahvettin bizi yani.
Mevlüt abi gerçekten sağ ol yani hem Mevlüt abinin buradaki insanlarla ilişkileri de çok iyi.
Evet, çok kapılar aç sağ olsun.
Bizi çok enteresan özel yerlere getirdi.
Şeyi tanıdın değil mi Mutlu abi orada?
Tabii tabii tanıdım.
Otomobil fuarından çok gördüğümüz bu iki yer beni daha fazla etkiledi.
Evet. Şu badikte bak ya.
Daha
Gördün mü? Bunda baksana iki motorlu. Öndeki motora bakıyorum.
VW'nin kendi arabası.
Evet bu bir dönem yarışan bir otomobil değil mi?
Valla çok mutlu olduk. Mutlu olmuş olduk derken mutluyu da gördüm orada.
Sağ ol. Sağ ol, sağ ol.
Bu akşam orada olacak mısın duyduk.
Abicim sen, senin şöyle bir şeye ihtiyacın olduğunu gördüm herhalde.
Akşama sonra lazım olacak galiba.
So- yok sonra bu lazım.
Nasılsın?
Yo yo onu başladık.
Nasılsın iyisin?
İyilik Allah aşkına. Size ne haber?
Ne olsun? Öyle bir geldik. Ee, yarın döneceğim. Dedi bu- buralarmış bir uğrayalım. Size merhaba diyelim.
Ya, Messede mi dediniz? Und?
İki gündür.
Hı.
Full house heute.
Ja, ben bugün bir gittim, bir, bir buçuk saatte çıktım hemen. Ich habe nur
Katastrophe.
Yok çok kalabalık ya.
wirklich Arbeit gemacht und dann bin ich raus.
Abi bir şey yapamadık ki.
Dün, dün biz oradaydık. Dün sakindi.
Gestern war, war man auch dort, ja.
Hı.
Gestern war gut.
Öyle işte biraz dedik çekim yapalım lan ve dolaşalım.
Hı, iyi yaptınız ya.
Merhaba.
Selam verin dedim. Arkadaşlar İstanbul'dan bunlar drift tay- tayfası.
İstanbul'da mı?
Evet, beraber geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Biz de.
Bunlar.
Bunlar Vitel'den driftçi.
bu, şu, bu taraf İstanbul tarafı, bu taraf Almanya tarafı. Essen'e geldik, fuarı gezdik, Dortmund'a geldik, iki tane müze gezdik. Vallahi Mevlüt yine bizi çok güzel ağırladın, çok sağ ol.
Teşekkür, ben teşekkür ederim abi.
Değil mi?
Zevkliydi yani. Sizden böyle gezip dolaşmak, göstermek, etmek yani beni de mutlu ettiniz ayrıca.
Evet. Son dakika hayallerimizin işini ettin. Onun için <laughs> ayrıca bir teşekkürler sana.
Ee, seneye bir birkaç daha sürprizimiz var yani. Bu bit- bitmedi daha.
Hadi bakalım. Ee, sen bir fuar ve burayı değerlendirsene müzeleri.
Fuar ilk gittiğimizde beni çok etkilemişti ama e, bugün geldiğimiz noktalar, e, özel müzeler buradaki otomobil kültürünü anlamamıza bence daha fazla yardımcı oldu.
Evet.
İnsanlar hala bu kültürü yaşatıyor, değerlendiriyor ve çok bilinçli, disiplinli olarak yapıyor. Çok enteresan, çok güzel, büyük bir değer.
Evet.
Onun dışında Mevlüt abiye çek tekrar teşekkür ediyorum. Yani benim hiç bilgim olmayan, aklımda olmayan yerlere getirdi bizi. E, buradaki camiada insanların birbirine bakış açısı, yardım etmesi de çok pozitif. İnşallah biz de bunları görürüz.
Bugünleri yaşarız. Evet.
Evet.
Yarın da Hollanda'ya drift'e gidiyorsunuz bensiz.
Evet, o da bir sürpriz oldu Mevlüt abi anlatsın.
Yani biraz kurtlarımızı dökelim dedik ya. Hani Doğuşcan buraya kadar gelmiş.
Daha önce rica etmiştim ben ama kapalıydı. Bu dün son bir mesaj geldi. Son dakika bir mesaj geldi.
Evet. So- o mesajda beni sattınız biliyorum. Farkındayım.
Yarın sabah Alican'la beraber e, Hollanda'ya gideceğiz Mevlüt abi, Alican ben. Böyle bir kurtlarımızı dökeceğiz.
Evet.
Hem değişik bir ülkede değişik bir deneyim yaşayacağız.
Tabii ben o arada e, İstanbul'a doğru yola çıkmış olacağım. Neyse.
Sana şimdiden iyi yolculuklar diliyoruz.
E, tamam.
Oradan bol bol video göndereceğiz abi sana.
Yayını burada kapatıyoruz. Hoşça kalın.
Çö mit Ö, Ciao mit V.
Ben de senin.